Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mavi Mavi sizlerle birlikte arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizlerle birlikte benim bir kankim var arkadaşlar. Onunla kanki oldum. Bakın ismi de burada, kanalına aboneyim. Lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onun da kanalına abone olun. Evet arkadaşlar. Hemen onun videosunu açayım mı? Açıyorum. Açıyorum. Evet, açalım arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizinle beraber Tofaş oyunu oynuyoruz.
Araba güzel.
Evet.
Yallah dayım, hadi arabanı da temizleyelim bebeğim.
Arabamız şu anda polis. Bir dakika duraklatayım.
O ne kastı lan çocuğun.
Ha, reklam. İşte reklam geldi. Şimdi garajdan farını değil.
Ben geri alayım.
Söyleyeyim. Saat şu anda 10'u 17 geçiyor ve herkes görüyorsunuz dışarıda.
Oo, güzel yolluyorsun kanki. Hadi bakayım.
Görüyorsun bak. Audi abiye bak. Çek çek.
Hadi yanına kardeş.
Geç geç dur. Otobaşı yanladım ha.
Hayırlı olsun kanki.
Stand yaptım arabayla.
Evet arkadaşlar, ben de bence de yani kanka, yani kavga etmelerine gerek yok yani.
Dur sen bakayım dur. Dur bakayım sen dur. Sen nereye? Ceza var bilmiyor musun? Sokağa çıkmaya
Arkadaşlar dediğim gibi o da benim kankim, onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Bye bye.
yasak olduğunu bilmiyor musun sen he?
Evet arkadaşlar, geri geldim.
Ondan sonra cezayı yiyelim mi? Ben nasıl öderim? Hadi geç. Sadece o şeritte geçebilir. Yani süttür geç hemen. Hadi siz de şimdi geç. Geç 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 geç. Şöyle gelelim. Oy nereye nereye nereye? <laughs> Adam kaçak geçmeye çalıştı.
Kanki benim videomu gör bak.
Gördünüz mü? Adam kaçak geçeceydi. Ben izin vermedim.
Sen küfür mü ettin kanki?
Sen bana çocutturamazsın, anladın mı? Şşş, sen nereye? Siz ikiniz niye orada bekliyordunuz? Bekleyemezsiniz kardeşim. Bekleyemezsiniz. İstediğim gibi bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Aa, merkezde aradılar. Dur bakayım.
Kankinin dediği gibi ben de kanki beni al lan kanki, beni alsana.
Şu anda beni merkezden çağırdılar. Dua edin merkeze.
Lan oğlum beni aldın lan, kafanı kırayım.
Yoksa siz biterdiniz.
Evet arkadaşlar, kankim nasıl gidiyor?
Evet. Merkez çağırdı. Hemen gidelim.
Şöyle gidelim. Bir de tamam. Yani çekmiyor arkadaşlar. Sen çekme bak geleyim. Evet arkadaşlar, internet varmış. Hemen kankimi kanalını izleyeyim.
Taksi misin dayı? Beni de alsana dayı. Evet dayı. Yanla kankim, yanla be. Yavrum be. O niye kasıyor? Deli olacağım. Evet arkadaşlar, arabanı temizleyeyim kardeşim. Hemen de. Aa, araba güzel sürüyorsun dostum. Okey. Evet kanka. Lan. Yavaş.
Allah.
Azıcık daha şöyle gidelim arkadaşlar. Tamam.
Oo,
Yolladı.
aldık abi.
Dayıya bak ya. Yolladı, gördünüz mü?
Ama nasıl otladı. Üf, çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Her zaman böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanki bak videomu gör ha. Haydi Allah. Bye. Bye bye. Tomize kanki. Bye. Güzel.